Koydum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gibi bilir ama aynı fon. Kendini bilemez oldu son. Bunu koymuş hep up aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey benim mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muhammed ikisi bilir asi benim Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör bir de ölvasi. Sesim haklı zor tepeden mariton. Mekanım olabilir her anı don. Yanıma gidenin canına girecektir ey benim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen. Sana ben olacak olacak çergen benim ben kıvamı bak Türk kelimem. Her an dostumu göremezsem düşmanı postumu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Her beni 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 yüreğimi göremedin kendini beni beni yamacımı gelemedin harcını aramadın her yeri karaladım barışta yarıladın acımadın aldın. Rüyalara daldın bağ arası gök arası İstanbul Kalemar bu kulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama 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 mikrofonunu Getirsene bana baksana hak etme sakın ha sen beni dinle. Kelimelerimi kilometrelerce kıymetli hesaplarla yazdıma. İhtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar hatalı rhyme'lar çadura yatacaktır yine bana balacaktır kanacaktır akacaktır rüzgar gibi esecektir geri gelecektir. Ceza ettik bir sentez bela teknik bir arızadır mütevazı kanadı kırıktır. Taktik kuşkumun oluşumudur şu yaptığım rap bir uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen hami ol. Ve göz kanat oldum sen de ol. O da dostu gören insan ol. Hadi gibi uç katlar gibi komedi sen şöyle ol nedir ha patron. Limelerim can yakabilir ha pardon ya. Ey benim mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muhammed ikisi bilir asi benim Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör bir de ölmasi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her an yanıma gidenin canına girecektir. Ey benim mikrofon. Bana bak. Yok kalbini aç sana tak. Yol muamele bak katarakt. Yol görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendin oluştura namus sanılan namus gerekir. Ceza gibi bir kabus gerekir. Fanus gibi derinize eşkeden olursa sokulur. Bana bir bakınız adınız aldı kaldı. Kafanızı atarız yakınız hani de veriniz her günü Holocaust'u görürüz. Gösterini işte bu ipah gösterimi. Ya Allah rap'in cezasını verdi. Mama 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 mikrofon şa. Mama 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 mikrofon şa. Mama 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 mikrofon şa. Mama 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 mikrofon şa. Şimdi bana bir bakınız haydi. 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 Şimdi bana bir bakınız bakınız aldı brother kafanızı bakınız haydi. Bana bir bakınız bakınız aldı brother kafanızı bakınız siz haydi. Mama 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 mikrofon şa. Mama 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 mi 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 mama mama mi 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 mikrofon şa mikrofon şa.